Evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Bakın bunlar hazır takım. Ön perçem feleksizler dostlar. İhtiyacı olan bana ulaşsın. Bunlar artık kolay kolay bulunmuyor. Orijinal feleksizler bunlar dostlar. Zaten erkek iri, dişi de öyle. Yani artık bunlar nasıl diyeyim ya? Hani orijinallerini bulmak zor dostlar. Ben de beyaz çok olduğu için, bunlardan da çok olduğu için paylaşayım. Herkes sahip, herkes de olsun diye bakıyoruz dostlar. Yalnız bu kuşlar bir alem. Şöyle durup da kendilerini göstermiyorlar dostlar. Kameradan kaçıyorlar. Bakın şimdi ne kadar güzel görünüyorlar. Dişi de iri, erkek de iri dostlar. Ayağında markaları var. İstanbul Güvercin Federasyonu olması lazım. Zaten aldığınızda şahsın ismi, soy ismi var, telefonu var. Sahiplenen kişi arayıp sorabilir kuşların meziyetini. Biz ne desek boş dostlar. Burası Başaran Taklacı Dünyası. O şahsın ismi, telefonu, her şeyi var ayağında kuşların markalarında. Oradan ulaşıp ondan kuşların ne yaptığını, ne ettiğini öğrenebilirsiniz dostlar. Ayrıca kuş almanız önemli değil. Videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Yorumları kapatacağım dostlarım. Bana telefonla ulaşabilirsiniz. Başlığına videonun telefon numaramı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin her tarafına gönderimiz var. Yurt dışına dahi gönderimiz var dostlar. Biz hizmet için buradayız. İşte tutma. Bunlar eş hazır takım dostlar. Yani alacağınız 15-20 gün sonra bunlar yumurtlamaya hazır kuşlar. Bir daha gösterebilirsek şuradan göstereyim. Durmuyorlar. Elde tutulmadıkları için benim burada da hiç elde tutmadığım için dostlar kuşlar durmuyor.
Vallahi o kadar bakımlı ki maşallah kuşlar bende. Bakın dostlar, bu da başka bir versiyonu bunların. Aynı bunlar kardeş, bunlar erkek, bakın çok güzel mühür perçem. Ön perçemi, dişi de aynı. Bunlar aynı versiyon hepsi ya. Bunlar hep dişili erkekli dostlar. Alacağınız hazır. Bunlara eş kapatabilirsiniz. Öbürsünler hazır takımı da bunlar eş kapanacak. Ama çok güzel. Duruşları, muruşları, perçemleri. Hadi geçin şöyle be. Dediğim gibi bunların artık orijinallerini bulmak zor dostlar. Yani orijinal feleksizleri bulmak zor. Zaten bunların mevzusu Kırıkkale'de bir komutandan başlıyor, bütün Türkiye'ye yayılıyor. Dediğim gibi ayaklarında markalar var. İsim markaları sahiplerinin, yani sahiplendiğim kişinin. Oradan bunların meziyetlerini öğrenebilirsiniz dostlar. Ne yaparlar, kaç saat uçarlar. Bunlar uzun, yüksek uçumlu, mesafeli kuşlar diye geldi bize dostlar. Yani şimdi bize yalan yok ama dediğim gibi yine ben yalan söylemem. Ararsınız mal sahibini. Hani bize sahiplendiren kişiyi, o size meziyetlerini söyler. Zaten ayak markası, ayağındaki markada ismi soy ismi yazıyor. Şahsın telefonu yazıyor. Şuna bak, dişi biblo gibi biblo. Ya bende kuş olmasa fazla ben sahiplendirmem dostlar bunları da. Çok kuş var, çok. Yani şu anda yüzün üstünde kuş var elimizde. Ya bunları gidip kapısından alamazsınız. Benim vereceğim fiyatlara ondan alamazsınız dostlar. Çünkü onlar hakikaten çok kuş var bizde. Ondan.
Bir tane bıyıklı erkek. Bu düz dişi bıyıklı erkek dostlar. Bir takım da böyle yaparız. Biri dişi biri erkek bunların. Aynı seriden devam. Aynı şahsın ayağında isim markası var dostlarım. Yani feleksizlerden devam. Böyle geçinme gençler. Görüyorsunuz değil mi? Hiç objektif değil benim kuşlar. Biri bıyıklı erkek, biri düz dişi. Feleksiz tayfadan devam dostlar. İhtiyacı olan bana ulaşsın. Yardımcı oluruz dostlarım. Fiyat konusunda da yardımcı oluruz. Türkiye'nin neresi olursa olsun sözümüzün arkasındayız. Para hesabımıza geçtiği akşam otobüsle gönderiyoruz dostlar. Tabii o gideceği ilin şartlarına bağlı. Mesela Diyarbakır'a öğlen 1'de olur da İstanbul'a gece 12'de olur, 11'de olur, 10'da olur. Ha mesela Adana'ya, Mersin'e saat 7'de olur. Çünkü saatler değişiyor dostlar. Bir de şöyle bir şey var. Ben buradan 70 kilometre gidiyorum. Onu da göz önüne almak lazım. 70'te geliyorum, 140 kilometre garaj. Ha, o dersen senin sorunun, haklısın, benim sorunum arkadaşlar. Benim sorunum da yani mesela akşam 7'de göndermiş parayı şahıs, o zaman ertesi gün gider kuşlar. Ama öğlen mesela bu saatlerde 12-1'de oldu mu o sıkıntı olmuyor o zaman dostlar. Zaten İstanbul, Ankara gece hep otobüs var. Akşam veriyor, sabah alıyorlar. Güzellik gel. Gel güzellik gel. Ya elle tutulmuyor işte, tutulmayınca. Bakın pençeleri görüyor musunuz, tırnakları? Bunlar pençe tırnak.
Bir takım da böyle güzeller güzeli limoni yavru atalım dostlar. Çeşit olsun bu bıyıklı önden hafif. Bunlar bizim üretimimiz biliyorsunuz. Daha bunlar cikcik ama yola gelir artık, tamam. Yani belli zaten. Fiziklerinden belli. Bu yavrular yola gelir dostlar. İhtiyacı olan ulaşsın. Boy, fizik, duruş, renk. Kemerlerin koyu kemer renkleri kanatlarında. Bir limoniden aranan her şey var dostlar. Limonide aranan her şey var. Bakın bakın. O erkek olacak. Öbürsü dişiye benziyor ama bilmiyorum. Ha, şimdi bunlar yavru. İhtiyacı olan ulaşsın. Yardımcı olalım dostlar. Şimdi bir takım daha Arap getireyim buraya. Yavaş. Dur şimdi. Dur. Araplardan da getireyim bir takım. Renklensin ya. Evet dostlar. Arka tepe Araplar. Eşli. Hazır eş. Alacağınız yavru alacağınız yavrularını uçuracağınız. Hay maşallah be. Hay maşallah be. Arap Oskiye. Bak bak bak. Ne oluyor ya? Geç geç geç. Gagalar siyah. Tırnaklar siyah. Kendileri siyah.
İhtiyacı olan ulaşsın dostlar. Yardımcı oluruz. Dediğim gibi Türkiye'nin her tarafına gönderim var. Yurt dışına var. Fransa, Almanya, Hollanda, İngiltere. Yeter ki siz sahiplenin. Türkiye'nin de yurt dışında da her yere gönderiyoruz işte dostlar. Arap durmuyor yerinde vallahi erkek. Ayrıca Erzurum beyazlarından benim kendi damızlıklarımdan da sahipleniriz dostlar. İhtiyacı olan bana ulaşsın. Tabii siz de beni kırmayın. Bu arada bu videoyu beğenin, abone olun. Bizlere destek olun dostlar. Kuş almasanız bile yine de destek olun bize. Bak bak bak. Bak çıkacak zannediyor oradan kendini. Nasıl çıkacaksın abi ya? Bakın dostlar. Tırnaklar siyah, gagalar siyah, kulaktan kulağa tepe. Bir takımda benim Erzurum beyazlarından atalım dostlar. Ön perçem erkek, tüyde dişi görünüyor mu bilmiyorum da. Tabii kuşlar tüyde şu anda arkadaşlar. Daha tüyü bitiremediler. Pembe boncuk dişi, siyah boncuklu erkek. Bunlar hazır takım. Şeyden çıktığı zaman ne onun adı? Tüyden çıktığı zaman kuşlar hemen yumurtlamaya başlarlar dostlar. Zaten bazı çıkan kuşlar yumurtluyor şu anda. Şöyle geçeyim be gençler. Görüyorsunuz fiziklerini, tırnaklarını, paça takımlarını. Bunlar da benim kendi markam var dostlar. Mehmet İşcan markası, kendi kuşlarım bunlar benim.
Ama kuşlar yine bu sene şaşırdı arkadaşlar. Yani tüyü aslında çıkmaları lazımdı tüyden. Bitiremedik ya. Tüy şeyini bitiremedik. İhtiyacı olan bana telefonla ulaşsın arkadaşlar. Mesajlara cevap vermiyorum. Lütfen telefonla ulaşın. Eskisi gibi değil artık. Telefonlar ucuz. Dur babam, gel babam. Gel babacığım, gel. Kaçmak için yer arıyor ya. Şuraya bak, bak. Tutulmuyor arkadaşlar, tutulmuyor. Çünkü elle tutmuyoruz biz bunları. Bu erkek mesela bakın son 4'te mi 3'te. Daha tüyü bitirmemiş. Vallahi dostlar elle tutulmuyor bu limoniler. Bakın bu limoni takım da hazır takım. İsteyen olursa ihtiyacı olan olursa ulaşsın. Bunlar hazır takım. Yani yumurtlayacaklar. Bak bu erkek tutulmuyor. İyi, eski kuyrukmuş. Ya temin tutamadım. Eski kuyrukmuş Allah'tan, kurulardan ıslak değil. Kuyruğu kırıldı dostlar. Ya hadi durursun. Nasıl bir kuşsun sen ya? Arkadaşlar çok fena bunlar, çok. Bu takım çok fena dostlar. Tabi bunlar değeri gelirse veririm ya. Bedava kuş yok dostlar. Bunlar 10 numara 5 yıldız limoni takım. Bakın görün kemerleri. Görüyor musunuz sağdaki kuşun? Koyu kemerli, tüyle düzeltmiş, öbürsü daha tüyle. Ama dediğim gibi bunlar şu anda yuva kızdırıyorlar tekrar yumurtlamak için. Erkek kızdırıyordu. Sabaha kadar ötüyor zaten. Bunlar çift taneden dostlar. İsteyen olursa bunlardan da değeri gelirse yardımcı oluruz. Ama değeri gelmezse dursun. Bunlar damızlık yapıyorum. Zaten yavrularını satıyorum dostlar. Durmadan maşallah. Şimdi bakmayın tüye girdikleri için bunlardan şu an yumurta yavru yok.
İşte bakın bakın bakın. Elle tutulmayan kuşlar bakın. Yok abi yok, sakatlayacak bir tarafını ya. Vallahi bir tarafını sakatlayacak o erkek. Şey dişi. Gel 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 gel. Vallahi tutamadım dostlar. Çifthanede kalıyor bunlar ya ondan. Tekrardan şöyle göstereyim bakayım. Görebilirseniz tırnaklar uzun tırnak, paça takımları. Bir maşallah yazarsanız sevinirim dostlar. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.